Herkese merhaba. Sizleri polen alerjisine karşı koruma yöntemleri hakkında bilgilendirmek istiyorum. Polen alerjisi mevsimsel alerji olarak da bilinir. En çok bahar ve yaz dönemlerinde ortaya çıkar. Peki polenlere karşı ne gibi önlemler alabiliriz? Özellikle dışarıya çıkarken polenlerin az olduğu saatleri tercih etmemiz gerekiyor. Bu genellikle rüzgarın az olduğu akşamüstü saatleri veya yağmur sonrası saatler olabilir. Bunun dışında dışarıya çıkarken yine güneş gözlüğü ve şapka kullanmalıyız. Bu gözümüze ve saçımıza teması azaltır. Buna ek olarak eve döndüğümüzde mutlaka üzerimizdeki kıyafetleri değiştirmemiz gerekiyor. Eğer alabiliyorsak hatta duş almalıyız. Bununla birlikte evcil hayvanımız varsa eve geldiğinde patilerini silmeliyiz. Mümkünse tüylerini de temizlemeliyiz. Polen döneminde mutlaka camlarımızı kapalı tutmalıyız. HEPA filtreli hava temizleme cihazları kullanabiliriz. Bu evimizin içerisindeki polen miktarını azaltacaktır. Polen alerjisine karşı alacağınız önlemler sizlerin yaşam kalitesini arttıracaktır. Herkese alerjiden uzak, sağlıklı günler dileriz.